Kabul et artık. Çekilir misin? Kapıyı kapatacağım.
Bugün de burada tabii ki festivallerde bir değerlendirmeye tabii tutulduktan sonra yarışmak için heyecan duymuş, emek duymuş yapımcılarımız, oyuncularımız, sanatçılarımız, yönetmenlerimiz var. Ve ödül merasimini yapamadık Adana'da. Ama sizleri de tekrar Adana'ya çağırıp yormak da istemedik. EMITT Fuarı, Turizm Fuarı vardı uluslararası. Adana olarak da katılıyorduk. Bugün Adana İstanbul'da sizlerle buluşmayı ve bu yapamadığımız, Türkiye'nin başına bela olmuş terör saldırılarından ve o günkü acılarımızdan dolayı yapamadığımız ödül merasimini bugün işte sizlerin de lütfu ve katılımıyla, şereflendirmesiyle yapmak istedik.
Şarkılar sizin olsun. Teşekkür ederim. Hepinize bereket diliyorum emeğinize. Sağ olun, var olun. Hepinize alkış gelsin.
Sezen Cumhur Ön. Ayşen ablaya bir mikrofon hemen.
Benim için festival komitesi, bu festivali hazırlayanlar e, çok güzel bir kitap yapmışlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ama canım arkadaşım Burçak Evren'in emeğine çok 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 teşekkür ediyorum. Ben bu ödülü Erdem Gül ve Can Dündar'ın bir an evvel özgürlüğe kavuşması dileğiyle alıyorum.
Ayşen Gruda. Ve o isim hepimizin çok çok sevdiği çok özel bir isim. Bu bizim canımız. Türkan Şoray Umut Veren Kadın Oyuncu Ödülünü vermek üzere alkışlarınızla Sayın Türkan Şoray sahneye geliyor. Ve ödülün bu yılki sahibi Ece Yüksel. Tıksız bu ödülü verme aşamasında bizi yalnız bırakmayacak, kendisini sahneye davet ediyorum. Ve en iyi yönetmen Tolga Karaçelik.
Çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Adana İzleyici Ödülü Abluka. Filmin yapımcıları Nadir Öperli ve Cem Doruk sahneye geliyor ödülü almak üzere. Adana'da seyircinin seçimi Abluka.
Halk ödülünü almak bizim için gerçekten çok mutluluk verici. Ee, tabii halkla beraber filmi izleyip orada onlarla konuşup ödül almak ayrıca nasip oldu.
Ödülü almak üzere şimdi sahneye üç yapımcı gelecek. Nadir Öperli, Enis Köstepen ve Cem Doruk. Bu üç yapımcı hangi film için geliyor artık biliyoruz. Adana'nın bu yılki en iyi filmi Abluka.
Efendim, özellikle genç yapımcıların bu ödülü hak ediyor olması inşallah Türker İnanoğlu gibi, Abdurrahman Keskiner gibi Türk sinemasına adanmış bir ömür için bir şevk olsun diyorum. Tebrik ediyorum ben kardeşlerimi.
Çok teşekkürler.